Arkadaşlar 2 saat yanlış şey yapıyorum. Vallahi kusura bakma. Oyun dursun. Oyun dursun. Ölmedim. Ölmedim. Oh. Oğlum baksana lan şuraya. Gidin lan. Burayı 2 saat temizliyoruz şimdi arkadaşlar. Şurada da elmas vardır diye düşünüyorum. Ama ilk önce şuradakini bir alayım. Oradaki de neredeydi? Neredeydi oradaki elmas ya? Ya oğlum oradaki elmas <laughs> neredeydi? Yeter. Heh, şuradaymış. Sen de gel. Yarım kalple kurtuldum arkadaşlar. Düşünsenize. Direkt. Evet arkadaşlar, bana alınca direkt şey yapıyorum. Evet, arkasından çıkmadı yine tabii ki. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer inşallah tableti kapatmam. Çünkü ikide bir... Oğlum burası nasıl oluyor ya? Çok merak ediyorum buralar nasıl böyle oluyor. Kaç elmas? 4 elmasımız var. Aslında 5 tane olsa iyi olurdu da. İşte 5 tane elmas da vermiyor oyun bize. Lavın altında var mıdır? Lavın altında çok büyük bir ihtimal vardır bence. Ama lavın altında göremediğimiz için. Oğlum göremiyorum ki hemen. Yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Kusura da bakmayın, bu sura da bakmayın. Onu bunu boş ver de bura ne la? Bu ne la? Ametist? Oha. Özel ametist yeri yapmışlar bildin.